Ben Murat Akşehirli, Koton Bilgi İşlem Altyapı Operasyon Müdürüyüm. Günümüzde gelişen teknolojiyle beraber e-ticaret platformları organize perakendenin en önemli rekabet alanı oldu. Bu yüzden Koton'un sahip olmuş olduğu e-ticaret platformunun da en az onlar kadar rekabetçi olmasını istedik. Yaptığımız çalışmalarda gördük ki HPE ürünleri istediğimiz hız ve stabiliteyi bize sağlıyor. Özellikle yeni çıkan sunucuları ve arkasında bulunan storage'ları bize hem hız hem stabilite sağlıyor. Karar aşamamızda sadece donanımsal olarak değil, HPE'nin sunduğu 7/24 saat çözüm garantili servis hizmetinin de bize huzur veren, aynı zamanda HPE'nin güçlü yönlerinden biri olduğunu gördük. Özet olarak şu anda Koton e-ticaret sitesi 7/24 saat 52 entegrasyon ve anlık 1300 kullanıcıyla beraber 1,5 yıldan beri hizmet vermektedir. Ulaştığımız bu sonuç Koton ve BTC olarak aldığımız kararın ne kadar doğru olduğunu bize göstermektedir.
Timur Şahin Bulutçu, BTC Bilişim Hizmetleri AŞ, Bilgi Teknolojileri Çözümleri Danışmanlık Yöneticisiyim. BTC Bilişim Hizmetleri AŞ Türkiye 1995 yılında İstanbul'da kuruldu. 1997 yılından beri SAP'nin yerel çözüm ortağı olarak faaliyet göstermektedir. BTC'nin entegre çözümler sunmak için Microsoft, HPE, SAP ile ortaklıkları bulunmaktadır. Bugün BTC Türkiye danışmanlık alanında öncü bir şirket olarak faaliyet göstermektedir. İş kritik uygulamalar için gerekli IT altyapısında kullanılacak çözümler karmaşıklıktan uzak, yönetimi kolay, esnek yönetim sağlayabilen, endüstri standardı haline gelmiş ürünler ile sağlanmalıdır. İş sürekliliği ve performans açısından endüstri standardı çözümlerin kullanılması önemlidir. Koton e-ticaret projesinin en başından beri pek çok bilinmeyeni mevcuttu. En başından beri HPE ile bu projede birlikte çalıştık. Bu büyüklükteki bir proje için en ideal çözüm için danışmanlığımızı ortaya koyduk. Bu projemizde HPE endüstri standardı sunucular, HPE 3PAR Storage ile en etkili IT altyapısını oluşturduk. 2015 Eylül ayında canlıya geçen Koton e-ticaret sistemi için 7/24 monitoring, sunucu yönetimi, işletim sistemi yönetimi, database yönetimi, yedekleme yönetimi hizmetlerini başarıyla sağlamaktayız.
Merhabalar, ben Melike Tığlı, Hewlett Packard Enterprise şirketinde iş ortağı yöneticisiyim. IT departmanlarının ihtiyacı olan ürünleri stratejik iş ortaklarımızla ile birlikte uçtan uca sağlamaktayız. İş ortaklarımızla birlikte yaptığımız çalışmalarda verimli sonuçlar alıyoruz. Koton'da yaptığımız çalışmada BTC iş ortağımızla birlikte çalıştık. Sistem mühendislerimiz BTC ve Avnet ile birlikte çalışarak gerekli performans analizleriyle doğru sonuca ulaştık. Bu analizlerin sonucunda Koton'a HP olarak inandığımız faydalı bilgilerimizi ilettik. Koton'un geri bildirimlerinin bizim için heyecan verici olduğunu ve güçlü adımlarımızla ilerleyeceğimize inanıyoruz. Koton'un yeni teknolojileri takip ediyor olması bizi ayrıca heyecanlandırdı ve birlikte daha güzel bir çalışma olanağı sundu.
Merhaba, ben Emre Köse. Avnet Technology Solutions'ta kanal yöneticisi olarak çalışıyorum. Avnet olarak iş ortaklarımızla beraber projelerinin başlangıcından sonuna kadar uçtan uca destek ve danışmanlık sağlıyoruz. Koton projesinde de iş ortağımız BTC ile beraber Hewlett Packard Enterprise işbirliğiyle güzel bir projeyi hayata geçirdik. Koton'un taleplerini dinledikten sonra müşterimize en uygun olan çözümü belirledik. Bunun danışmanlığını sağladık ve POC çalışmalarıyla beraber projenin başarılı bir şekilde hayata geçmesini sağladık.
Merhaba, ben Hakan Uçar. Koton IT Direktörü olarak çalışıyorum. Koton, Türkiye'de bilindiği üzere hızlı moda perakendesinin en ünlü firmalarından, sektör liderlerinden bir tanesi. Çok hızlı bir büyüme ivmesiyle seneler içerisinde 2023 hedeflerine doğru yol almakta. Bu kapsamda e-ticaret alanında da BTC ile beraber yürüttüğümüz HP alt donanımlarıyla beraber zenginleştirdiğimiz Hybris projesini yürüttük. Yaklaşık 1,5 senelik süren bir proje oldu. Proje oldukça başarılı bir proje olarak gerçekleşti. Şimdi Koton'un hızlı büyümesi hem Türkiye'de hem de yurt dışında devam ediyor. Bu nedenle bizimle beraber bu büyümeye uyum sağlayabilecek firmalarla çalışmaya özen gösterdik. HP de bu büyümeyle beraber bize destek veren firmalardan bir tanesi olarak öne çıktı. Disk alanları olarak 3PAR sistemlerini kullandık ve HP sunucuları yerleştirdik. Koton'un aynı anda ziyaretçi sayısının çok fazla olması nedeniyle performansı yüksek sistemler üzerinde özellikle seçime dikkat ettik. Performans bizim için bir numaralı olmazsa olmaz kriterdi. Bu anlamda 3PAR bizim beklentilerimizi yerine getiren en uygun çözümlerden bir tanesiydi.
Aynı anda 3PAR sisteminin HP aracılığıyla 7/24 operasyonuna destek verebilmesi ise bizim için ekstra bir fayda sağladı. Koton'un sitesi birçok dünyadan, birçok ülkeden ziyaretçi alıyor. Sadece Türkiye içerisinde değil, özellikle Rusya, Türkiye Cumhuriyetler, Doğu Avrupa ülkeleri, Avrupa, hatta Amerika'dan dahi ziyaretçilerimiz var. Dolayısıyla 7/24 esasına dayanan bir şirketiz. Bu anlamda da 7/24 destek alabileceğimiz bir firma ile ilerlemek bizim için çok büyük bir avantajdı. Proje Türkiye'deki ilk sayılabilecek projelerden bir tanesiydi. Aslında ilki. Tamamen yerli kaynaklarla tüm yapının oluşturulduğu, altyapı ve uygulamanın, mimarinin oluşturulduğu bir yapıydı. Dolayısıyla lokal desteği alabilmek bizim için çok önemliydi. Türkiye'de hem BTC firması aracılığıyla hem de HP firması aracılığıyla bu desteği çok rahat alabildik. Projenin hassasiyeti açıkçası proje döneminde 7/24 çalışma esasına dayalıydı. Sadece sistemlerin değil, buna destek verecek personelin de 7/24 çalışma esasına dayalıydı. Biz bunu hem HP firmasından hem de BTC firmasından fazlasıyla karşılığını gördük, aldık ve projeyi tam zamanında bitirmeyi başarabildik. Proje yaklaşık Eylül ayından beri, Eylül 2015'ten itibaren devrede, canlı kullanımda çalışıyor ve şu anda sistemlerde herhangi bir downtime yaşamadık. Bu bizim için çok önemli bir faktör. Gece gündüz sürekli çalışıyor. Bakım aralıkları dışarısında herhangi bir kesinti yaşamadık donanım kaynaklı. Bu da müşterilere sunduğumuz hizmet açısından son derece önemli. Bizim amacımız Koton'da müşterilerimize ön planda en iyi hizmeti verebilmek. Bunu da HP ve 3PAR sistemleri aracılığıyla başarabildik. Aynı zamanda HP serverlar üzerinde de herhangi bir kesinti yaşanmadı. Sistemlerin iyi olması tabii ki çok son derece önemli. Ancak projelerde başarı faktörlerinden bir tanesi de bu projeyi hayata geçiren kişilerle endeksli. Bu projede sağlıklı bir çalışma düzenini sağlayıp 7/24 esasında durmaksızın çalışarak, sistemleri kurarak devreye aldıkları için hem HP personeline hem de BTC personeline, Koton personeliyle beraber teşekkürlerimi sunuyorum.